Musa aleyhisselam Firavundan ayrı giderken Beni İsrail'i aldı götürüyor Musa aleyhisselam. Firavundan kaçırıyor. Niye? Çünkü Firavun için bir kaçırmadır o kadar insanı almak götürmek. 600 bin kişiyi alıp götürmek, hepsini birden götürmek, bu nedir? O iman eden insanları. Çünkü onlar o zamana kadar ona kölelik yapmışlar. Musa aleyhisselam onların gözünü açmış ve Musa aleyhisselam da onlara yapılması gerekeni öğretiyor. İman ettiniz, o zaman hicret edeceksiniz. Hicretten sonra da onları tabi cihada davet ediyor ve cihada da onlar daha sonra gitmiyorlar Filistin topraklarına. Evet. Onları alıyor, topluyor, her birisini götürüyor. فَاَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ. Baktı ki Musa aleyhisselam almış bu kadar insanları götürmüş. Firavun hemen toplayıcı askerlerini de gönderiyor. اِنَّ هَؤُلَاءِ لَشِرْذِمَةٌ قَلِيلُونَ. Ve diyor ki bunlar bölük pörçük az bir topluluktur zaten. وَاِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ. Ama tüm bunlara rağmen bunlar bizi öfkelendirmişlerdir diyor. وَاِنَّا لَجَمِيعٌ حَاذِرُونَ. Biz uyanık ve yek vücut toplu halde bir grubuz diyor Firavun. Bakın burada ne var? Ehl küfrün yapmak istediği hep taktikler aynıdır. Bunlar kaç kişidir ki zaten? Sayıları azdır zaten. Biz topluyuz, güçlüyüz, kuvvetliyiz diyerekten kendilerini üstün tutmak ve iman edenleri daima hakir tutma çabası. فَأَخْرَجْنَاهُمْ مِنْ جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ. Biz onları bu vesileyle çıkarttık. <clears throat> Nereden? Bahçelerden, pınarlarından çıkarttık. Yani Firavun askerlerini aldı, beraberinde gidiyor. Neyi terk ediyor Firavun? Sarayını terk ediyor, bahçelerini, pınarlarını terk ediyor, hazinelerini terk ediyor. Bakın uzin, hazinelerinden de çıkarttık onları. Ve mekamin kerim, değerli yerlerinden de aldık onları. Kezalik ve avratnaha Beni İsrail. Oraya biz Beni İsrail'i miras yaptık. Firavun kendisine iman eden askerleriyle beraber gidiyor. Nereye? Kendi eceline gidiyorlar aslında. Allah Teala o vesileyle onları helak etti. Musa Aleyhisselam'ın peşine takıyor. Yani görünüşte ne var? Zahirde baktığımızda Musa Aleyhisselam kendisine iman etmiş. O Beni İsrail topluluğuyla beraber oraları terk ediyor ve arkadan Firavun ordusuyla beraber geliyor ve iman edenler sıkıntıya düşecek, helak olacak gibi bir ortam. Zahirde gözüken budur. Halbuki Allah Teala iman edenleri kurtarmak istiyor, kafirleri de helak etmek istiyor.
Ve kafirlerin mallarını iman edenlere bırakmak istiyor. وَاَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَمْ تَطَئُوهَا. Sizin ayak basmadığınız onların arazilerini, onların mallarını, onların yurtlarını size mirasçı olarak bıraktık. Sizi mirasçı kıldık diyor Allah Celle Celaluhu. وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. Allah Teala her şeye kadirdir. فَاَتْبَعُوهُمْ مُشْرِكِينَ derken gün doğumunda onların ardına düştüler. فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ İki grup birbirini gördüklerinde قَالَ أَصْحَابُ Musa اِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Musa'nın arkadaşları dediler ki eyvah yakalandık. قَالَ كَلَّا. Musa Aleyhisselam dedi ki hayır. İnne ma'i Rabbi seyehdin. Rabbim benimle beraberdir, bana yol gösterecektir. Yani zahirde kurtulma mümkün değil. Çünkü önünde Kızıldeniz, arkada da ne var? Firavun ve ordusu geliyor. Yani iki tarafta tehlike. Denize atlasan öleceksin, Firavun'a teslim olsan herkes orada ne olacak? Katledilecek, öldürülecek. Ne diyor Musa Aleyhisselam? Hayır. Rabbim benimle beraberdir. Rabbim bana yol gösterecektir. فَاُحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرِ. Biz Musa'ya vahyettik. Dedik ki ey Musa, asanı denize vur. Asanı denize vur. فَانْفَلَقَ فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ. Deniz bölük bölük oldu. 12 bölüme ayrıldı. Her bir bölükte dağ büyüklüğünde bölüm bölüm ayrıldı. Yani o sular bir yere toplandı, dağ gibi düşünün. O su bölümü bir set çekildi, manevi bir set. Her birisi bir dağ gibi oldu. 12 grup her birisi o denizden geçti. وَاَنْجَيْنَا مُوسَى وَمَنْ مَعَهُ اَجْمَعِينَ. Musa'yı ve Musa ile beraber olanları kurtardık. وَاَزْلَفْنَا ثَمَّ الْآخِرِينَ. Orada da diğerlerini de ne yaptık? Helak ettik. Firavun dedi ki buradan Musa geçiyorsa arkasından biz de geçebiliriz dedi. Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a kendisiyle iman edenleri oradan kurtardıktan sonra o dağ gibi olan bölümler ne oldu? Tekrar kapandı. Yani deniz tekrar kapandı ve onlar da orada boğuldular. Burada ne var? Musa Aleyhisselam'ın en dar anında Allah Celle Celaluhu'ya tevekkül var. Tevekkül işte özellikle bu anlarda, yani düşmanlarla karşılaşıp düşmandan yüz çevirme anında. Düşmanlardan yüz çevirme anında. Siz hiçbir şey yapamazsınız deyip meydan okumak. Peygamberlerin yaptığı taktik. فَاَجْمِعُوا اَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ. İşinizi toplayın, planlarınızı kurun, o ortaklarınızı da getirin. Ne yapabiliyorsanız, işte bugün hani diyorlar Birleşmiş Milletler Amerika'dır, İsrail'dir, şudur budur.
İman eden kişi ne yapar? Der ki ne yaparsanız yapın. Tüm birliklerinizi toplayın bakalım. Ne yapıyorsanız yapın. Yaptıkları nedir? Allah'ın hükmünden başka bir şey olacak değil. Yakup Aleyhisselam ne dedi? وَمَا اُغْنِي عَنْكُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ شَيْءٍ. Allah'tan size bir sıkıntı murad edildiyse ben o sıkıntıyı gideremem. İnel hukmu illa lillah. Hüküm sadece Allah'ındır. Aleyhi tevekkeltu. Yalnız ona tevekkül ettim. Ve aleyhi, yalnız ona. Mef'ul Arapçada mukaddem olursa hasır ifade eder. Felyetevekkel mütevekkilun. Yalnız ona tevekkül edenler tevekkül etsin.